Şekil ve sembollerle anlamı bul. İşaretlerin anlamını öğren, hemen kavra. Bilişimde kullanılanları tanı. Hadi bakalım sembollerle öğrenelim. Şekil ve semboller, işaretler her yerde. Her biri bir anlam taşır, dikkatle öğren. Bilişim teknolojileriyle işaretleri tanı. Anlamlarını kavra, hemen öğren. Şekil, sembol, işaret hepsi burada. Bilişimde her biri önemli. Her işaretin anlamını öğren. Hadi bakalım hemen keşfet. Şekil, sembol, işaret her biri anlamlı. Bilişimde kullanılır, hemen öğren. Her işaretin anlamını kavra. Şekillerle, sembollerle başarıyı yakala. Bilişim teknolojileriyle işaretleri tanı. Her sembol bir mesaj taşır, dikkat et. İşaretlerin anlamını öğren, hemen kavra. Hadi bakalım şimdi öğren. Şekil, sembol, işaret hepsi anlamlı. Bilişimde kullanılır, hemen öğren. Her işaretin anlamını öğren. Şekillerle başarıyı yakala.